Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan UC yükledik. UC'mizi yine piç edeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi son videoda şey ettiydik. M4'ümüz atölye. Bunu yükselttim ben bir seviye daha. Vurma efekti tek kaldı. Bunu da alırım herhalde ileriki zamanlarda. Şimdi 10.000 UC'miz var. Ben hem Mythic Force'tan mı acaba bir şeyler alsak diye düşünüyordum. Acaba ya da mumya setine mi yönelsek? Bilemiyorum. Yani hesabım şanslı bir hesap değil yani mumya seti çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama en azından buradan birkaç bir şey almayı deneyebilirdik. Şimdi çok aradayım yani ne yapsak. Şu distopya kahramanı setini istiyorum aslında ama Savuz değeri de çok güzel ama emojisi güzel değil ya o kadar. Neyse bakalım. Mumya setinden yana mı gitsek acaba? Şunu da aldım bir tane. Aslında 10.000 UC'miz var. Bir 10 tane kadar şey etseydik. Bundan bir satın alalım. Da şundan da alsam 42 UC zaten. 3 tane varmış. Hocam istek atmasalar iyi. Şimdicik ne yapacağız biliyor musunuz gençler? Hocam Mythic Force'tan biraz şansımızı deneyelim. Tamam mı? Şu haftalık avantajı da alalım. Buradan da bir tane veriyor diye biliyorum. Hadi bir 200 basalım direkt. Hiç totemsiz. Lüçk. Çok güzel. Bir tane verdi. Bir daha basıyoruz hocam. Hadi bakayım. Aha bunu verdi. Güzel yani. Haftalık avantajlarda da şunları alalım. Bir tane daha açarsak herhalde bize verecek. Geliyor gelmekte olan. 2, 3, bas. Hiçbir şey vermedi. Hadi şuradan da alalım bunu. Kaç etti? Bir 5 etmiş. Hadi basalım hızlıca. Bas tekrar. Bas tekrar. Hadi la bir şeyler ver aman. Yok be. Kullanmam seni. Sen istesem de kullanmam zaten. 6 etmiş. Bir tane daha açalım da. 7 ediyor.
Çok güzel. Ben direkt açıyorum. Hiç totem motem cart çok uğraşamam abi. Hadi son bir tane daha. Buna da bir tane daha vermesi lazım. Çok güzel. Abi bir tane daha verseydi iyiydi. Bir dakika, şu envanterde de baya... Ah, tam 30 tane. Bir tane de buradan aldık. Çok güzel. Hadi son bir tane kaldı. Ondan sonra geri kalan da ruh yerine basarız abi. Şimdi değil tabii. Şimdi matik. Mitik ver lan bir şey. Hadi la hiç uğraştırma, ver gitsin. Hadi la bunu da ver hadi. Tüh, lanet gelsin sana. İlla bana o 1000 UC'yi harcatacaksın değil mi? İlla beni bu yola sokacaksın değil mi? Çok güzel. Şimdi 10 tane var. Ne alacaktık acaba? Şunda da aradayım bak. Hoş bir set. Yani o kızda değil de erkekte bu saç da kötü durdu ama. Düşünsene moruk yani şöyle emojiler yapıyorsun falan. Hadi bakayım. İyi yani güzel. Şimdilik. Bence distopyadan devam ki abi ya. Şurada güzel. Dur ona sonra karar veririz. Gel bir mumya çıkartalım da. Ay ay ay. Burası değil tabii. Envanter. Yani şuradan da bir klasik sandığa da bir hücum edelim. 1 2 3 hiçbir şey. 200 UC'lik kaç tane var? 1 2 tane var. 2 tane de klasik sandık açarız herhalde. Hiçbir şey de vermedi. Çok güzel. Abi ruh yeni basıyoruz artık. Hadi la bana bir güzel. Ha, garanti ödülmüş. Yürü git. Oy. Oy. Bir tane daha bas. Kendi kendime zevke geliyorum abi. Hiç boş geçmiyor ha. Şunu kapat. Vazgeç. Gitsin. Klandakiler faydalanmasın. Hadi la bir ruh yiyen de ver beni kurtar aman ha. Hadi la bir tane ver. Tamam hadi gönder. Bas. Bas. Hadi be. Ne boş insansın be. Gönder. Ya boya verdi buna da. Tüh senin gibi oyunu. Hadi bir ruh yiyen ver. Hadi la bir ruh yiyen ver artık. Hadi. Ha, UC bitmiş. Tamam. Çok gaza geldik zaten.
Hiçbir şey vermedi hacı. Çok verimsizdi yani. Çok verimsizdi yani. Hadi la bir ruh yiyen de ver beni kurtar aman. Yürü git. Oy. O. Gerçekten çok verimsizdi. En iyisi Groza verdi ama. Yükseltilebilir Groza. Güzel yani moruk. Öldürme efekti var. Gelişmiş suret. Yok da bana hiç. Günahımı vermem yemin ederim. Ama şunu aldık. Güzel set. Oynanır. Şunu aldık. Başka şunu aldık. Yine de bir mumya vermedi yani moruk. Palada da şunu vermiş. Bu olsa ne, olmasa ne aga. Tümünü seç. Ay ödülleri alamazdım. Envanter. Sürelileri de ben bunları genelde direkt parçalıyorum aga. Gerek yok hiç. Tavada mı çıkmış lan bana? Bakayım. Yok. Niye parlıyordu o? Ey moruk. Bir şey çıkmadı bize. Buradan da ne yapalım abi? Şimdi buraya döndük. Ya işgalci diyorlar da ben işgalciyi pek beğenmiyorum hacı ya. Ne bir cool'luk var ne bir şey var. Yok hacı ya. Acaba başka bir şey mi alsak? Distopya'dan devam ki. Çok düşünmenin hiçbir manası yok. Kuşanalım bir de setimizi. Öf. Çok iyi. İyi bakalım hacı, böyle iyi kullanalım bakalım. Bu arada bakalım başka bir şey var mı aldığımız, sattığımız? Yok. Başka hediye mediye bir şey vermiyor herhalde oyun. Aynen. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.